Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft'ın on ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yorumlarda çok şunu sormuşsunuz. Abi Y B J on altı on yedinci bölümde, sen niye on ikinci bölümdesin? Biliyorsunuz arkadaşlar, benim bir de Survival serim vardı ve arada onu da atıyorum. Çünkü o seriyi de sevenleriniz var aranızda. Orada çünkü gerçekten devasa şeyler yapıyorum ve Survival serimi çekmek için yaklaşık bir yedi sekiz saatimi harcıyorum. Ama ekiple Minecraft videoları çekimi daha basit oluyor arkadaşlar. O yüzden o aralıklı geliyor ve bu daha devamlı gelmeye devam edecek arkadaşlar. Neyse, video geçmeden önce bugün mükemmel şeyler yaptım. Spoiler vermeden devam ediyorum. Video geçmeden önce sizlerden beş bin like istiyorum. Ve ayrıyetten kanala abone değilseniz arkadaşlar şu anda videoyu durdurup herkes abone olursa çok mutlu olurum. Ve lafı fazla daha uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar bugün yanımda kimse yok ve tek başıma çekeceğim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde ben buraya bir villa tarzında bir şey yapmıştım arkadaşlar. Aslında villa değil de burası bildiğimiz kar biyomunda olan jungle'lar vardır ya arkadaşlar. Hani böyle köylülerin içerisinde bir yatak ve şey oldu ve içinden böyle bir merdivenle aşağı doğru inilen, hani böyle zombi köylüyü dönüştürmemiz istenilen bir görev var ya arkadaşlar. Aynı tam oraya benzemiş. Yorumlarda okudum, burası villaya benzemiyor diye. Evet arkadaşlar, burası zaten villaya benzemiyor, haklısınız. Çok doğrusunuz yani, bunu yazanlar elinizden alnınızdan öperim yani, anladınız mı? Burayı da satacağım. Burası ayrı bir yapı oldu. Ama ve lakin ben buraya geldim, bir tane daha villa yaptım arkadaşlar. Ama burası Y B C'nin villasından bin kat daha güzel diyebilirim. Çünkü Y B C'nin villası küçük klasik bir villa. Bu villayı daha önce bir yerde görmemişsinizdir benim villayı. Sadece girişi yanlış yerde oldu. <laughs> Şöyle. O yüzden buradan da bir kapı verdim. Bu duvarları kaldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar birinci katı böyle bayağı bir geniş camlarımız var. Üst katı var. Üst kata nasıl çıkılacağını bilmiyorum. Evet, üst katı burası arkadaşlar, balkonlu, camları yukarıdan şekilli mekilli. Aynı bu şekilde. Arka taraf daha manzaralı. Ön taraf deniz manzaralı. Ve karşı odası var bunun. Karşı odasında da böyle camgıllı mangıllı bir yer. Burası da balkonlu. Şuradan hafiften su giriyor olabilir arkadaşlar. Oraya yapmadım daha. Buranın içerisini dolduracağız. Köyün her tarafına güzel yerden bakabiliyor arkadaşlar. Çok güzel. Ben bu villaları yapıp yapıp satacağım. Böyle yapıp yapıp satacağım. Devamını bir sonraki bölümlerde de yapacağım. Zaten bir arsanın yan tarafına iki tane daha yerim var. Şuradan ben bir çıkış yapayım. Gel bakalım. Bunu zaten Y B C videosunda göstermiştir herhalde. Burası büyük. Bayağı büyük. Ultra. Ultra'nın ultrası bir villa arkadaşlar. Ya içerisinde her şey var. Bayağı kaliteli. Buraya başka bir şey yapacağım. Şunun aynısından yapmayacağım arkadaşlar. Bunu da buradan kaldıracağım. Burada dört farklı çeşit villa ev tarzında bir şey olacak. Yani iki çeşit yaptım şimdilik. Burayı kaldıracağım. Burayı zaten kalktı. Buraya da farklı bir şey yapacağım. Buraya rengarenk bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuraya ise gerçekten farklı bir tarzda bir şey uygulamayı düşünüyorum. Bunu buradan kaldıracağız. Yemeğimi ver bana. Yemeğimi yiyeyim. Benim birazcık X P'ye ihtiyacım var arkadaşlar. X P için benim bir Nether'a gidip kuvars toplamam lazım ama odunlarım da vardı. İnşallah odunlarım duruyorsa, ki duruyordur.
Evet, şu odunlarla birlikte ben birazcık zümrüt kasacağım arkadaşlar. Zaten şu dağdakileri de baksana, hepsini kazdık, eşeledik. Ağaç kalmadı etrafında. Şu ağacı komple kazdık lan. Sunucuda beş kişi olunca arkadaşlar bayağı bir iş yapıyorsunuz yani. Şimdi ilk önce kendi köylülerimin yanına bir gideyim. Alayım oradan orada yapacaklarımı alayım. Çevirelim şunların hepsini sticklere. Şöyle küreğimin canını doldurmak için arkadaşlar zümrütlerimizi almaya başlayalım. Level'ım artmayacak ama hem üzerimin hem de küreğimin canı dolacak. Bence dolması lazım çünkü gerçekten parçalandı. Ve sunucuda en güçsüzlerden biriyim arkadaşlar. Yakın zamanda netherite set de yapmam lazım benim. Çünkü netherite setim yok. Eziliyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar yani. Haksız mıyım değil miyim? Bu konuda bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugün bir de çok güzel bir şey yapacağım. Herkesin evin altına bir geçit yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Orada boşta bir köylüm var. Gel bakalım aslan. Kimsenin haberi olmayacak. Yani bu videoyu izlediklerden sonra olabilir ama yapacağım yani. Setimin canı tamamlanmak üzere arkadaşlar. Böyle yapabildiğim kadar yapayım. Birazcık da Y B C'nin de köylülerini kullanacağım. Ama söylemedi bana kaç paraya kullanabileceğimi. Neyse ben şimdi kullanırım. Eğer ki der ki on zümrüt, on zümrüt veririz arkadaşlar. Ben kendim beş zümrüt kullanıyorum. Şuraya bakayım, burada da varmış. Ama benim köylülerimden almam gereken miktar bitti. Burada da birazcık varmış. Alayım bunu. Bir önceki bölümde de ticaret yapmıştım falan derken ve yağmur yağıyor. Bereket bereket yağıyor be. Maşallah be. Arkadaşlar bir de bir önceki bölümde Y B C'nin videosunda ben yanlışlıkla Alias'ı öldürdüm. Gittim kırk zümrüt bedavadan Alias'a verdim. Yani Allah belasını versin. Canı çok azmış. Böyle iki vuruşta öldü. Girdi yani, kırk zümrüt girdi. İlk yasaları uygulayan ben oldum arkadaşlar. Burada bayağı bir zümrüt var. Y B C'ye söyleriz arkadaşlar. Şu anda bir yasa dışı bir şey yapmıyorum. Şu anda videoda olmadıkları için bu videoyu erken çekiyorum. Dün video çekecek modum yoktu. O yüzden videoyu çekemedim onlarla birlikte. Ama bundan sonraki bölümlerde hep ekiple birlikte çekeceğim yani. O zaman şuraya ben otuz bir tane bırakayım. Arkadaşlar ben buraya bence beş zümrütle bırakayım. Benim şeyim beşte. Hadi ben altı bırakayım buraya Y B C'ye. Olsun. Küreğimin canı da tamamlandı arkadaşlar. Ve hiç de X P alamadım. Şimdi şu yağmur sesinden kurtulmak için uyumam gerekiyor. O yüzden bir evime gideyim. Benim evimde yatak yoktu ya. O zaman otelde uyuyacağım. Otele de gideyim. Otele de para vereceğiz. Kaç demirdi ya? Otel dört elmas. dört elmas. Oha çok pahalı abi ya. Otelde uyuyacağım da çok pahalı. Hava akşam mı değil mi bilmiyorum. Bunu buraya boşuna koymuşlar. Şunu bir kırayım buradan. Berra da burada kendine ev yapıyordu arkadaşlar. O evi tamamlamış sonunda. Güzel bir ev olmuş. Böyle küçük bir bahçeli, tarlalı marlalı. Ona patates matates vermiştim. Bu patateslerden benim de hakkım var bu arada da. Neyse dur bakalım. Böyle evin içine girip bakayım. Bu ne lan? Aa bu ne? Arı kovanı. Bu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Arkadaşlar bunu bir yorumlara yazsanıza. İlk defa gördüm nasıl yapıldığını. Aa burada kedisi varmış Mia diye. Mia, aa uyuyamıyoruz. Sadece gecelere bak. Otele girseydik şimdi dört elmas vermek zorunluluğumuz olacaktı. Tamam, bütün köylüler yatmış. Benim yatağım olması lazımdı ya. Burada bir tane yatağım olması lazımdı. Evet tamam. Hadi ben de yatayım, şu yağmur artık dinsin arkadaşlar. Okey. Şöyle Benim burada bayağı bir kitabım var, kürsüm var. İpekçi dokunuş güç üç büyüm var. Bunu da şeyden bulmuştuk. Aa, benim servetim buradaymış. Ben diyorum benim hiç zümrütüm kalmamış ya. Tamam arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş. beş buçuk stack zümrütüm var. Şimdi bizim burayı tekrardan kapatmamız lazım. Herkesin evine gizli geçit çekmemiz için bir koordinasyon şeklimiz olması lazım. Şöyle bir bakayım. Benim kapımdan çıktıktan sonra tam karşısı evine gitmiyor. O yüzden birazcık sol taraf. Bir yedi blok sol tarafa mı gideceğiz? Bir dakika. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört blok da fazla. on üç, on üç blok arkadaşlar. on üç blok gideceğiz. Tamamdır. Buradan hesapladık. İlk önce Berra'nın evine çekeceğiz. Zaten onun evinden yan tarafları çekeceğiz. Buradan on üç blok kazacağız. Biraz daha alttan gideyim. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam arkadaşlar, burası ama bayağı bir karanlık oldu. Kendime bir meşale alayım. Ve evimin altında demir çıktı. Nice. Buradan arkadaşlar kazmaya başlayalım. İnşallah suya denk gelmeyiz. Suya denk geleceğimizi sanmıyorum ama kaç blok kazacağız bilmiyorum. Daha köylülerin arkasındayız şu an. Ve kömür. Gel. Kömüre de ihtiyacımız var. Hayır, suya denk geldik ama kum olduğu için suya denk geldik. Bir saniye arkadaşlar, dur. Bu tünelleri gerçekten güzel yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda yeterli mi bilmiyorum. Birazcık daha gideyim, ondan sonra yukarı doğru çıkacağım. bir, iki, üç, dört blok daha gidip iki blok yana kazıyorum. Ve artık Berra'nın evindeyim büyük ihtimal. Evet, Berra'nın evindeyim. Hangi taraftayım acaba? Bir bakmamız lazım ona. Evet, tam girişindeyim arkadaşlar. Okey. Şimdi ben burayı bir kapatayım. Berra'nın evine giriş hazır arkadaşlar. Şimdi bu tarafta da Y B J'nin evi var. Bir gidelim arkadaşlar. Aynı bu taraftan. Tek bloklu benim oradan geliyor ama buralara meşale döşemem lazım. Şöyle birazcık ilerleyelim. Y B J'nin tam villasının ortasına çıkmam lazım arkadaşlar. Acaba gelmiş miyizdir? Şöyle biraz daha gideyim. Wow. Lan. Gel buraya. Fuck are you doing? I am the God. Max İngilizcem arkadaşlar. Bakalım şurada bir. Evimizin evlerinin altında maden varmış lan. Lan nereye düştüm? Hazır gelmişken şuradan demirleri de alayım arkadaşlar. Birazcık demire ihtiyacım var. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, burası da Y B J'nin evine giden bir tünel arkadaşlar. Gel bakayım. Bakacağım ve evdeyiz. Arkadaşlar tam evindeyiz. İnelim aşağı doğru. Bu sakın, bu asla yapıya zarar verme değil arkadaşlar. Bakın, yapıya zarar verme değil. O yüzden ben yapıya zarar vermiyorum. Sadece tünel çekiyorum. Bunlara bir planım olduğu zaman geleceğim, tık diye basacağım. Şimdi bizim bir de merdivene ihtiyacımız olacak. Y B J'nin ve Berra'nın evi tamam arkadaşlar. Buralarda. Buralara merdiven koyacağız. Aydınlatmamız lazım. Buraları tren rayları falan da döşeyebiliriz. Bir mineshaft bulursam oradan bayağı bir ray çalacağım yani. Şimdi arkadaşlar şuradan bir hesaplama yapayım. Alias'ın evi ve Burak'ın evi arkadaşlar. Alias'ın ve Burak'ın evine de çekeceğim. Sadece benim şu hizadan çekmem yeterli olacaktır. Evine çıkmam zor şunun ama diğerinin evine çıkmam zor değil arkadaşlar. Onların evine de çıktıktan sonra başka kimsenin evi yok zaten. Şimdi benim ihtiyacım olan şey odun veya stick. Birazcık meşale yapmam lazım ışıklandırma için. Burası dolu. Bir de acaba shop'ta odun satılıyor mu arkadaşlar? Ladin odunu falan satılıyorsa bir de ladin odunu da alayım. Bir bakalım odun sayısı satılıyor mu? Yok, boş. Taş var, yok.
Oğlum bu nasıl market lan? Sade taş var ve yün var. Benim birazcık daha odun kazmam gerekecek arkadaşlar. Buradan ben bir alayım otuz bir tane stiği. Birazcık meşale yapacağım. Tamamdır. Bir buçuk tane meşale yaptım. Buradan şimdi dümdüz kazacağız. Burak ve Alias'ın evine doğru. bir, iki. Aa, burada gizli bir yeri mi var bunun? Bir saniye dur. Abi gizli bir yere denk gelmiş olabiliriz. Oha lan, gizli yerine denk geldik. Arkadaşlar hadi canım. Oo, adam buraya yapmış. Bunu çalsam arkadaşlar kaçtı ya? Benim şu an anayasam üzerimde değil. Adam buraya kendine çok güzel bir şey yapmış. Bayağı patatesi var. Oğlum bunlar bizim bilmediğimiz. Aa, bu kadar zümrütü var. Diğer sandıklar boş. Topraklar var. Ağaçlar var. Hmm. Şimdi çalsam mı? Ama hırsızlığın bedeli çok ağır. Arkadaşlar burada bayağı yaptığı şeyler var. Oğlum bu çocuklar Nether'a gittiği zaman Netherite kasarken bayağı altında kasmışlar. Burası demir. Yuh be kardeşim. İki tane Netherite külçesi var. Oğlum ben diyorum Burak'ın niye üzerinde zırhı yok? Adam yapmamış, kasmış ama. Arkadaşlar bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Biz buranın hakkında bir şeyler yapacağız. Buradan bir yukarı çıkayım. Tamam, hiç sıkıntı yok. Güzel. Nice. Bak bunu öğrendiğim iyi oldu. Görüyor musun şerefsiz? Hiç bize söylemiyor. Şimdi arkadaşlar buradan yirmi iki blok ileri gideceğiz. Hadi. Tamam, denk geldik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oy. Bunun da varmış gizli yeri. Selamun aleyküm. Arkadaşlar Alias'ın da burada bayağı sandıkları var. Oy. Bunların içinde kömür, odun kömürü, adam odun kömürü kullanıyor ya. Şuraya bak, ver şu şeyi bana. Benim buradan da haberim yokmuş diyelim arkadaşlar. Mantar ayışı toplamışık. Şuradan bir yukarı çıkayım. Evin içine buradan. Ha, burası kapanacak böyle. Okey. Gizli yeri burası da. Sandık odası bunun da. Abi bütün gizli odalara denk geliyoruz arkadaşlar. Hayırdır ne iş? Oğlum bizim görmediğimiz neler yapıyor bunlar? Şuraya koyalım bir saniye. Tamamdır. Buradan yukarı çıkışımız da var. Nice abi. Geldik bunların evine. Bayağı iskelet sesi geliyor arkadaşlar ama. Dur bakayım. Şuraya da bir tane koyayım. Biz kendi evimize doğru bir gidelim arkadaşlar. Bunlar bayağı yapmışlar. Buradan Berra ile Y B C'nin evine gidiyor. Tamam, buradan da benim evim. Buraya güzel bir yer yapacağım ama onların görmemesi için burayı benim kapatmam lazım arkadaşlar. Benim birazcık oduna ihtiyacım var. Onların her tarafının evinin çıkışına merdiven ve oraları güzelleştirmem lazım arkadaşlar. Ve bir de şu ağaçları yarım bırakan cidden sunucuda hangi gerizekalı bilmiyorum ama buradan ona sesleniyorum. Yani görürsem öldürürüm. Bence bunun cezası da olmaması lazım. Bunu anayasaya da ekleyeceğim arkadaşlar bir komutan olarak. Buna siz de katılıyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazın.
Arkadaşlar üç buçuk stack kastım ve dönüyorum. Yakın zamanda farm yapımlarına başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle demir farmıyla başlayacağım. Çünkü çünkü sunucunun en zengini benim olmam lazım arkadaşlar. Burası da çok dandik görünüyor. Biraz merdiven yapmaya ihtiyacım var. Tamam arkadaşlar, elli yedi tane merdiven yaptım. Şu merdivenleri oraya bir koyayım. Buraların şeylerini düzelteceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle ama sağlı solu altlı üstü hepsini düzelteceğim ve tren raylarıyla gideceğiz herkesin evine. Onu da ayarlayacağım. Bir ayar çekeceğiz oraya. Şöyle tek tek koyalım merdivenlerimizi. Okey abi. Tam Y B C'nin evine de çektik. Buraya bir tane de ışık koyayım. Şimdi diğer tarafların Şimdi diğer taraflara merdiven çekmeye. Tam çekememiştik. Oğlum Burak'la Alias ne yapmışlar öyle? Hele Burak kendine yeraltı şeyi inşa etmiş. Sandık odası inşa etmiş arkadaşlar. Tamam, ver bunu bana. Şuraya koy. bir, iki, üç. Tamam, okey. Karanlık olmasın. Şöyle bir. Aa, burası da tamamlanmış. Bir yemeğimizi yiyelim tekrardan, acıkmışız. Şuraya da toprak koyarım. Tamam, hiç fark edilmiyor. Ben bile bulamam arkadaşlar. Burada zaten yatağım var. Okey. Nice. Hiçbir sıkıntı yok. Bugün ekibin gizli yerlerini de öğrenmiş olduk. Y B J'nin benim bilmediğim acaba bir gizli yeri var mı? Arkadaşlar bunu da yorumlara yazın. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki bölüm var arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Burada da oynatma listesi var arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Baştan sona mükemmel. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.